Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz arabaları, evi görüyorsunuz. Bugünkü videomda sizlere ev arkadaşlarım Amerika'da neler yapıyor, nasıl geldi, nasıl bir süreç izledi, buraya gelmekten mutlular mı, değiller mi? Bunları konuşacağız. Zaten benim hayatımı biliyorsunuz, nasıl geldiğimi, ne işler yaptığımı sizlere milyon kere gösterdim. Şimdi yeni insanları görmenizi istiyorum sizlerin. Sonuçta çoğu insan Türkiye'den buraya gelmek istiyor. Geldiği zaman nasıl zorluklarla karşılaşıyor ya da hani mutlu olacak mı, olmayacak mı? Sonuçta çok farklı değil, çok farklı bir kültürdesiniz burada. Yani farklı farklı işler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Türkiye'de güzel bir işiniz varken buraya ilk geldiğinizde atıyorum o kadar güzel bir işiniz olmayabiliyor. O yüzden yeni insanlarla tanışacaksınız. Bu insanlar genelde benim yaşıtlarım. Hani genelde 20 ile 28-29 yaş arasındaki arkadaşlar. 4 tane odamı kiraya veriyorum. Ben arkadaki ev benim. Aradan 2 sene geçti. 2 sene boyunca çok fazla roommate'im oldu. Yani yabancılar da oldu. Şu an full Türk bizim ev ama bunun öncesinde Porto Rikolu vardı, Zenci vardı, hani Kırgız vardı, bir sürü farklı milletten insan da vardı. Bazı arkadaşlar geldi, Amerikalı bile vardı bu arada. Geldiler, 3-4 ay kaldılar, gittiler. Ama ben genelde uzun dönem düşündüğüm için genelde benimle yaşayan insanlar hani minimum bir sene kalıyor şu an. Bu kısımlar güzel, mahalle güzel vesaire, beğeniyorlar burayı genelde ama gidelim bakalım, bir de onlara soralım bakalım ne kadar beğenecekler. Şimdi burada bu kadar araba var ama aslında bütün arabalar burada değil. Çünkü sokakta da bir tane araba var. O arabayı buraya sığdıramadık. O yüzden böyle kalabalık gördüğünü aldanmayın, aslında daha fazla <laughs> kalabalık. Şu an ev halkı evde. Ben bu videoyu daha önce çekecektim. Ama herkesin işi, gücü var. Aynı saate denk getiremedik. Sonra mesaj attım bizimkilere. Dedim ki artık yani dedim belli bir saate oturtalım. Sizleri tanıtalım. Onlar da tamam dedi. İçeride beni bekliyor. Şimdi içeriye doğru geçelim. Evet, hazır mısınız? İçeri giriyoruz. Beyler, videoya başladım. <laughs> Şimdi girer girmez bizi ne karşılıyor? Bir dakika şunu bir çıkartayım. Bunu şöyle mikrofon olarak kullanacağım. Şimdi gelir gelmez bizi kedi karşılıyor. Kedi her zaman burada. Ben ne zaman gelsem gel lan. Selam verir. Evimizin kedisi Duman. Adını Duman koydum, böyle gri renkli olduğu için çok genel bir ad. Böyle camimize hoş geldiniz gibi ayakkabılar bizi karşılıyor. Buradaki ayakkabıları görebilirsiniz. Her çeşit Nike, Adidas hepsi var burada. <laughs> Hadi içeri geçelim. Şimdi burası bizim salonumuz. Gözlüğümüzü çıkaralım. Şimdi arkadaşlarımız burada. Mücahit'i tanıyorsunuz. Yanımızda Nero var. Ve Mesut Bey de yemeğini yapıyor. Biz Nero'dan başlayalım. Gel abi şöyle kamerayı alalım.
Şimdi Nurullah Bey.
Evet.
Nurullah mı Nero mu?
Nero diyelim.
<laughs> Nero diyelim. Şimdi Nero, ne yapıyorsun abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne kadar oldu?
Geleli 1,5 ay falan oldu.
1,5 aydır buradasın. Beğendin mi ortamı?
Ortam güzel, hava güzel, her şey.
Nereden geldin?
Philadelphia'dan geldim. Yaklaşık 2,5 senedir oradaydım.
Aha.
Ondan sonra işte buraya tatile gelmiştim. O zaman beğenmiştim. Sonra o şekilde atladık geldik.
Hı hı. Aynen. Sen şimdi Amerika'ya totalde ne zaman geldin peki? Kaç yaşındasın? Böyle kısaca bize biraz kendini tanıt.
Tabii. Ben 25 yaşındayım. Yaklaşık değil tam 3 sene önce geldim buraya. Work and Travel'a gelmiştim.
Hı hı.
3 ay boyunca Upstate New York'ta çalıştım. Orada aşçılık yaptım, bulaşık yıkadım. O tarz işlerde çalışıyordum.
Oğlum bir dur, bir gürültü yapma.
<laughs>
Tatava yapma birader. Bir dur.
<laughs> Sen devam et.
Nereden alayım?
Aynı yerden al, ben kesmeyeceğim zaten.
Belki. Ha, kesmişim. <laughs>
Yok, kesmeyeceğim. Devam.
Bam güm.
Work and Travel'la geldik. İşte orada bir sürü iş yaptık. Upstate New York'taydım. Lake George diye bir yerdeydim. Ondan sonra işte Facebook'ta, internette iş ilanlarına bakıyordum. Aynı zamanda kendim iş arıyordum. Sonra Philadelphia'da bana sponsor olacak, benim burada Work and Travel sonrasında kalmamı sağlayabilecek birisiyle tanıştım.
Hı hı.
Bir iş buldum. Ondan sonra Philadelphia'ya taşındım Work and Travel süreci bittikten sonra.
Hı hı.
Orada yaklaşık 2 sene, 2,5 senede orada yaşadım. Orada her türlü iş yaptım. Pizza dağıttım, baristalık yaptım, kahve yaptım. Onun haricinde Amazon delivery yaptım. Ve şeyde son bir senede car dealership'te sales manager olarak çalışıyordum. Orada araba satıyorduk, tamir ediyorduk, o işlerle uğraşıyorduk.
Evet.
Ondan sonra son o bir sene içerisinde aynı zamanda internette satış yapmaya başladık. Kendi markamızı oluşturduk Best Poke adı altında. Ondan sonra işte Amazon, eBay, Etsy, Wayfair o tarz marketplace'lerde accountlar açtık.
Hı hı.
Ondan sonra oradan satış yapmaya başladık. İşler güzel gitti. Koronanın sayesinde de biraz hızlandık.
Evet, çok güzel.
Çünkü ondan sonra şu anda sadece o işle ilgileniyorum. Şu an fiziksel olarak çalışmıyorum. Sadece online satış yapıyoruz.
Evet.
Onun haricinde bu şekilde işte son bir aydır da buradayız.
Bir de motor aldın.
Ha evet, bir de motorumuz var.
<laughs> Motoru da söyleyelim.
Daha Philadelphia'da çok elverişli değildi motor kullanmaya. Orada yollar bozuktu, insanlar biraz daha agresif kullanıyorlardı.
Aha.
Buranın havası, yolları ve insanları elverişli olduğu için uzun zamandır istediğim motor vardı, Kawasaki.
Evet.
Gittim onu aldım.
Evet, evet.
Birader sen dışarıya trafiğe çok çıkmadın elverişli. Sen bir trafiğe çık burada.
<laughs> O yüzden şimdi ben de işte bir kanal açıp oradan bir motovlog tarzı şeyler yapacağım.
Evet. Motovlog için Nurullah'ı takip edin diyelim. Kanalın ismi ne olacak? Nasıl bulabilirler? Düşündün mü hiç?
Hero to Nero.
Hero to Nero.
Yeah.
Artık sen kanalı açtığında bana linki atarsın. Açıklama kısmından bulur arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi herkese bir soru soracağım. Sana da sorayım. Şimdi Orlando'ya geldiğine pişman mısın, değil misin? Orlando'yu beğendin mi? Çünkü sen daha önce Philadelphia'da yaşadın. Philadelphia'yı gördün. Şimdi Orlando'ya bu soruları soruyorum ki ben genelde hani şu sıralar çok pahalı diyorum Florida.
Evet.
Gelmeyin etmeyin diyorum. Beni Almancı ilan ettiler. O yüzden sana sorayım.
Eğer fiziksel olarak çalışıyor olsaydım herhangi bir mekanda ya da Uber yapıyor olsaydım, Lyft yapıyor olsaydım, o tarz işler yapıyor olsaydım Philadelphia'da kalmaya devam ederdim. Çünkü orada gerçekten iyi, çok güzel paralar kazan.
Sen yaptın peki bu işleri?
Az bir süre yaptım. Evet yaptım ama yani burayla kıyaslandığı zaman oranın her türlü kar oranı şeyi ve giderlerin orada daha az. Şu son zamanlardan bahsediyorum. Belki önceden daha farklıydı ama eğer öyle fiziksel işlerde çalışıyor olsaydım kesinlikle orada kalırdım.
Hı hı.
Burada ama burayı ben beğendim çünkü şu an fiziksel olarak çalışmıyorum. Online olarak iş yaptığım için burası benim için daha elverişli. Ama dili iyi olmayan veyahut da çalışma koşulları uygun olmayan insanların buraya gelmesini çok önermem şu son zamanlarda.
Hı hı.
Birazcık daha araştırma yapmalarını öneririm yani.
Anladım. Tamam. Sorularımızı sorduk. Nero'yu tanıdık. Nero 4 kişiden biri. <laughs> Evde 4 tane adam var. Kaldı 3 tane. Hoş geldin bro tekrardan.
Hoş bulduk, eyvallah.
Şimdi Mesut gel senden başlayalım. Gel.
Hocam.
Sen de yenilerdensin. Mücahit az çok tanıyorlar. Hırsızlık olayından dolayı.
Yemekleri yapıyorduk ama.
Ne yapıyorsun?
Merhabalar Okan Bey.
Gel böyle. <laughs> Sarılalım. Şimdi Mesut 2 ay önce aramıza katıldın değil mi Mesut?
Yes.
Mesut mu Mesut mu bu arada?
Arkadaşlar Mes Fit. YouTube'da da kanalımız var. <laughs> Hemen reklamımızı yapalım.
Nedir ya? Nedir?
Yani benim evde 4 tane roommate var. Şu an ikisinin YouTube kanalı var. İnşallah Mücahit'te de açacak herhalde. Sana TikTok var gerçi.
Ben ya şey değilim ben öyle.
Mücahit önceden hızlıydı.
Sıkıldım abi. Ben
Sıkıldın mı?
Aynen.
nazar var hocam, nazar var. Ben birkaç şey gösterdim dedim ya yok yapmayacağım bundan sonra.
Aynen. Mesut gel böyle abi. Şimdi sen Orlando'ya niye geldin abi?
Gelelim abi.
Amerika'ya ne zaman geldin? Şöyle kısaca bizi tanıt. Burada ne iş yapıyorsun?
Hemen.
Ya da yapmak istediğin işler ne?
Nereden başlayayım?
İlk ne zaman geldin abi sen buraya?
2018'den beri Amerika'dayım. Beni zaten bilenler biliyordur. Mes Fit olarak. <laughs>
<laughs> 3 kişi mi 4 mü?
Şöyle söyleyeyim. İlk geldiğimizde tabii J1'lık. Ardından hemen ne yaptık? 2020'ye kadar zaten sağda solda çalışıyorsun. Kartın küren yok ya.
Hı hı.
2020'de belgeyi aldım arkadaşlar. Personal Training belgesi. 2020'den beri Amerika'da antrenörlük yapıyorum. Onun dışında da sağda solda kaleci antrenörlüğü, futbol antrenörlüğü yapıyorum.
Türkiye'de bu işi yapmış mıydın?
Türkiye'de tabii yaptım. Türkiye'de profesyonel olarak çalıştık zaten. Yani ekranda gören olursa tanıdık yüzler. Sallamayın arkamızdan.
Hı hı.
Yaptık. <laughs> Yalan değil, gerçek bunlar.
Sen şimdi Türkiye'de Besyo mezunusun değil mi?
<laughs> Aynen.
Besyo okudun. Yani Türkiye'de Besyo okuyan insanlar buraya geldiği zaman bunlar hakkında ne önerebilirsin bu insanlara?
Kesinlikle yapacakları araştırmaları İngilizce olarak yapsınlar. Birincisi bu. İkincisi olarak da eğer akların fikirlerinde gelecek olan Amerika duruyorsa kesinlikle düşünmelerini isterim.
Ama eğer besyo mezunu biri varsa dışarıda, yani ülkemizde, eğer Amerika'yı düşünüyorsa şöyle bir araştırma yapabilir.
Hı hı.
Dışarıda şöyle bir fırsatlar var. O fırsatlardan biri de işte atıyorum internship.
Hı hı.
Mesela sen futbol antrenörüsün. Bulabilirsin bir tane futbol antrenörü olan herhangi bir yer. Yazarsın, onlar sana hemen dönebilir.
Hı hı. Sen şimdi Orlando'dan önce nerede yaşıyordun abi?
Arkadaşlar, Wisconsin, Madison diye bir köyden geldik. <laughs> Allah'ın terk ettiği bir köy. Wisconsin gerçekten güzel bir yer ama şöyle bir şey var. Soğuğu sevmeyen bir insan için çok kötü. Yani senede 7 ay kış abi. Şöyle söyleyeyim, yani 7 ay kış, 5 ayı karlı, 3 ay sadece güneş görüyorsun.
Değil mi? Hı hı.
Ama 3 ayda güzel güneş görüyorsun. Orada yalan atmayalım. Bu arada snowboard seven biri varsa kesinlikle Wisconsin.
Kış sporları vesaire daha güzel diyorsun.
Aynen. Aynen abi. Seve seve öğretirler.
Şimdi 2 aydır sen Orlando'dasın. Peki burayı nasıl buldun? Orada belli bir süre yaşadın sonuçta. Şimdi Orlando'ya geldin. Burada bir işlerle uğraşıyor musun?
Aynen.
Ne yapıyorsun? İş başvuruları falan yapıyorsun galiba bu aralar.
Abi şöyle söyleyeyim. Orlando pahalılaştı.
Daha yeni geldin anasını bir de.
Orlando pişmanlıktır abi.
Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim.
Şöyle, Wisconsin'de zaten belli bir düzenin varsa çok para harcamıyorsun abi.
Aha.
Harcadığın para miktarı belki en fazla, eğer arabanın borcu yoksa, evin kirası falan varsa 1000 falan bir şeydir yani.
Aha.
Ama Orlando'da bu fiyat ikiye katlanıyor, bunu söyleyeyim direkt. Çünkü Orlando abi çok büyük bir yer.
Sen buraya daha önce gelmiştin. O zaman nasıldı?
Geldim. O zaman yarıştan sonra geldiğimiz için cepte para var. Geziyorsun.
Hı hı.
Mustang kiralıyorsun falan filan.
Hı hı.
O zaman zevkli. Baktım iyi, hoş, güzel duruyor. Hatta iş de buldum.
Hı hı.
Ama işte şu an arkadaşlar işsizim, iş arıyorum.
O yüzden iş mevzularına çok fazla girmiyoruz.
<laughs> Dertliyim orada.
Arkadaşım morali biraz bozuk.
Gittiğim her soğandan red yiyorum falan filan. Ya baktığın zaman red demiyorsun da. Aa,
Şansını kovalıyorsun abi. Her yerden illa bir yerden bir şans gelecek yani. Sen bu işi sonuçta orada yapıyordun.
ya adam mesela gidiyorsun, adam diyor ki işte antrenörlük yaparsan, çalışırsan birisiyle sana saatlik şu kadar para veririm, çalışmazsan vermem. Saçma yani.
O şekilde.
Yani saatlik olarak kazanabileceğin bir miktar var aslında. Ama o miktarı zaten sen geldiğin yerden aldığın için şimdi daha fazla beklediğinden <laughs> dolayı şey yapmıyorsun yani.
Evet.
Beğenmiyorsun. Ama
Olacak diyorsun.
bulacağız ya.
Düzeleceğiz mi?
Arkadaşlar PT'lik istiyorsanız hemen Mesut'e ne zaman düzeleceğiz
Düzeleceğiz mi? Düzeleceğiz mi?
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
ya?
Mezara gidince mi?
Mezara gidince mi be abi?
Neyse, Mesut'tan da duyduk Orlando hakkındaki yorumları.
Aynen.
Mesut da bizim number 2. Gerçi aynı katta yaşıyoruz Mesut'la birlikte.
Beni bulmak isteyen mutfakta bulabilir arkadaşlar.
Aynen, Mesut sürekli evde yemek yapar. Air fryer yani günde 4 kere falan kullanır. Öğünlerini hazırlar. Bu arada vücut geliştirme yarışmalarına katılıyorsun.
<laughs> Aynen.
Ondan söyleyelim.
Eğer evet onu takip etmek isterlerse Instagram, YouTube hemen şey yapalım.
Aynen. Onu altına yazacağız. Sen doğal vücut geliştirme yapıyorsun. Bayağı doğal yarışmalar da var burada demek ki onlara katılıyorsun.
Kesinlikle doğal abi. Yes. Zaten şöyle bir şey var. Amerika'da çoğu insan doğal olarak yapmaya başladı bu işi.
Ama para kazanmak istiyorsan her türlü PD'ye gireceksin, PD'ye.
Evet. Evet.
Ama ben artık seneye, aynen.
Sen ne yapacaksın? Bakalım görelim.
Seneye inşallah arkadaşlar beni birazcık büyük görebilirsiniz.
Sanki Mesut biraz yolcu gibime geliyor. Buraları çok sevemedi. <laughs> O yüzden bir söyleyeyim dedim. Yani özellikle onun üstüne gidiyorum. Yanlış anlamayın.
Ya şöyle söyleyeyim. Tabii ki de aşk meşk işleri olur ilerlerde ama Orlando tabii ki de evimiz arkadaşlar. <laughs> Orlando'da buradayız.
Orlando evimize gelin gelecek mi?
<laughs> Eve gelin gelebilir arkadaşlar. Bakalım ya, Orlando şu an güzel gidiyor ama çok sıcak, onu da belirtmemiz lazım. Bakalım.
Tamam, daha fazla detaya girmeyelim.
Aynen. Detay verdik mi iyice karışacak.
Detaylar Mesut'un kanalında. <laughs> Şimdi Mücahit gel abi sen de buraya.
Evet, izlemek isteyen izleyebilir.
Orada sıkışmayalım.
Şu oturalım ya, ben ayakta kalmayı şey yapmıyorum.
Oturalım mı? Tamam, bu elindeki nasıl bir şey bu?
Otur. <laughs> Bu kimin abi bu?
Biliyorsunuz Mücahit'i hırsızlık olayından tanıyorsunuz. Olayı nasıl çözdük, ezdik. Sherlock Holmes gibi bir adam. Zaten İsveçli DJ'lere benziyor. Bakarsanız böyle. David Guetta mı desem, ne bileyim, İsveçli bir DJ kim var? Bass Hunter mı? Bass Hunter mı ne var böyle?
Basan o
Dota şarkısı.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
şey Ukraynalı değil miydi o? Ukraynalı mıydı?
Neyse. Bilmiyorum ki. Bakarsın İsveçli DJ diyorum ben böyle.
Ya abi
Güzel bir şekil yaptı kendisi burada. Son videoya göre.
İstediğimiz renk değil ama
Gri gri yapmak istedi. Sarı oldu galiba.
ya böyle silver white gibi, böyle platinum white gibi bir şey vardı.
Aha.
Ama tutmadı ilk defa boyattığım için.
Evet.
Diğer seferlere.
Şimdi Mücahit'i kısaca tanıyalım abi. Anlat kendini birazcık. Buraya niye geldin? Ne zaman geldin? Nereden geldin? Şimdi herkes burada Amerika'nın belli bir eyaletinden geldi.
Evet.
Sen tam tersine direkt Türkiye'den geldin buraya.
Evet.
Şimdi biraz sürecini anlat bize. Buraları beğendin mi? İlk defa Amerika'ya geldin. Gördüğün farklılıklar neydi?
Aynen.
Şu an burada ne işlerle uğraşıyorsun? Okuyor musun? Ne ediyorsun? Kısaca bir özet alalım.
Anlatayım abi. Türkiye'den geçen sene 2 Ekim tarihinde Miami'ye landing yaptık hocam.
Hı hı.
Miami'ye geldim. Dedim ki Allah dedim, ben ne bok yedim. Hiçbir şey yok. <laughs> Bir şey bilmiyorum.
Evet.
İngilizcem vardı ama böyle çok iyi değildi yani. Şu andaki gibi değildi. Kendimi geliştirmemiştim. Bir şekilde araba kiraladık. İyisiyle kötüsüyle sürdük geldik buraya. Direkt Orlando'yu seçtim zaten. Ben Orlando'yu seçmemdeki en büyük etken ben karayollarında ben şeftim, teknikerdim orada. Karla mücadele yapıyorduk. Kardan artık tiksindim. Soğuğu sevmiyorum abi. Kar görmek istemiyorum dedim.
Evet. Evet.
Dedim ya seni de zaten takip ediyordum o zamanlar. Şanstır. Normalde ilk sana mesaj attığımda zaten şey yoktu yani. O da yok demiştin.
Hı hı.
Normalde ben Okan'ı tanıyorum arkadaşlar. Instagram'da DM'lerine bakar ama öyle şey yapmaz yani, böyle çok nadirdir birisine cevap verdi. Cevap veremiyor çünkü.
Evet, doğru. Ben çok cevap vermem.
Abi ben yani 9 ay oldu beraber yaşıyoruz.
Doğrudur. Evet.
Tanıyorum artık adamı.
Abi nasıl bir şanstır? Bana cevap vermiştin.
Hı hı.
Dedi bana oda yok. Sonra bir ay sonra artık otel kiralayacağım. Gelmeme 5 gün var, hala yer bulamadım. Yine sana mesaj atmıştım.
Hı hı.
Ha, dedi ki oda arkadaşlarımdan birisi çıktı. Acil olarak çıkması gerekti. Ha, dedim ben tamam.
Evet, aynen çok güzel oldu. Ya şöyle, ben normal DM'lere niye diyorum? Bir kısaca onu açıklayayım. Şimdi çok fazla mesaj geliyor arkadaşlar. Şimdi birisine döndüğün zaman ondan sürekli bildirim geliyor. Hani çok önemli değilse dönmüyorum genelde. Şimdi Mücahit buraya gelecek, vizesini almış. Bana vizesini fotoğrafını falan bile atmıştın yani.
Aynen atmıştım.
Dedim bu adam geliyor. Hani bu adamlara yardımcı olmak lazım dedim. Evimde yer yok dedim, en azından başka yerlere baksın. Ama sonrasında yani ben böyle dedikten herhalde birkaç ay sonra mı?
Yok, bir ay, bir 40 gün sonra falan da ben gelmeme 5 gün vardı yani.
Bir hafta mı? Evet.
Hala yer bulamamıştım.
Evet. Ondan sonra bir arkadaşımız acil çıkmak istedi. İyi dedim, sorun yok yani, bir adam buluruz falan sonuçta. Çok yazan arkadaşlar oluyor demiştim. Sonra ben tam daha post yapmadım yani Instagram'da paylaşacaktım. Bir odam var, hani roommate arıyorum şeklinde paylaşamadan şansa aynı gün Mücahit bana mesaj attı. Ondan sonra dedim tabii odamız var, buyur gel falan vesaire. Sonra Miami'den bastın geldim buraya. Miami'ye indin, Türkiye'den direkt Miami'ye, Miami'den de Orlando'ya.
Aynen öyle. Miami'den buraya. Aynen öyle. F1 olarak geldim zaten. Dil okuluyla geldim buraya.
Hı hı.
Dil okulu bulmuştum. Geldim işte artık şeyim doldu. Bir süreç var. Bu geldiğiniz zaman burada kendiniz bir süre geçtikten sonra çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Ama bu çalışma izni haftada 20 saat olacak şekilde size bir çalışma izni veriyor.
Bu okuldan kaynaklı bir çalışma izni.
Okuldan kaynaklısı şu şöyle diyorsunuz ki ya ben ailemden gelen para akışını kaybettim. Ailem bana artık destek olamıyor diyorsunuz. İşte bunu kanıtlamanız gerekiyor ama. Bunu kanıtlarken ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
İşte dövizdeki dalgalanmayı gösterdim ben. Benim babam emekli, çok bir şeyimiz yok. Benim babamın emekli maaşını işte dövize, dolara çevirdiğim zaman 100 dolar falan bir para yapıyor. 100-150 dolar bir para yapıyor. Dedim ben bununla nasıl geçineceğim? Kendiler mi geçinecek, bana mı geçinecek hesabından. Onu şey yaptım. O şekilde alabiliyorsunuz. Aldım işte bu belgeleri şey yaptıktan sonra, kanıtladıktan sonra şu anda da kendi arabamda Lyft yapmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Kendi aracımda Lyft yapıyorum. Yani <laughs> şu an bu şekilde devam ediyoruz.
Şu an bu şekilde devam ediyor diyorsun.
Orlando'dayız.
Yani sana çok fazla soramıyorum çünkü Orlando dışına çok çıkmadın herhalde.
Bakalım.
Başka eyaletlere gittin mi?
Orlando dışına yok. Hiçbir eyalete gitmedim. Ben direkt buraya geldim. Orlando dışına çıkmadım bile.
Hı hı.
Ama yollar gözüktü gibi bize. Bir bakalım, bir süreç var beklediğimiz.
Hmm. Yalnız benim şu an yeni haberim oluyor. Bir yere mi gidiyorsun oğlum? <laughs> Soralım ev ne var yanlar oluyor.
<laughs>
<laughs>
Ya henüz belli bir şey değil ama yani Hüseyin'i bilenler biliyordur zaten.
Evet.
Biz aynen buradan da selam olsun ona.
San Francisco'ya giden bir arkadaş vardı geçen videolarda.
Yani biz Hüseyin'le çok sıkı fıkı olduk biliyorsun zaten. Yani benim kardeşim gibi oldu.
Hı hı.
Kendisi de orada aynı şekilde Lyft yapıyor şu anda.
Evet.
Abi haftalık kazançları karşılaştırıyoruz.
Ben 7 günün 7'sinde çalışıyorum. Günlük 10 saat 12 saat çalışıyorum. O çalışıyor haftada 6 gün. Benden daha az saat çalışıyor. Benden daha az mil yapıyor. Neredeyse benden %50 %60 daha fazla para kazanıyor. Yani tamam, Kaliforniya'da yaşıyor. Orada expenses'ler, böyle para harcama daha fazla ama daha fazla pahalı orada ama matematiğine vurduğun zaman çok pahalı şey olmuyor yani.
Evet.
Worth oluyor.
Tabii, tabii. Evet. Neyse yani Mücahit'i de tanımış oldunuz. Nasıl geldi, ne yaptı, ne etti.
Aynen öyle.
Beni biliyorsunuz artık Almancı demeye başladı bazı arkadaşlar. Orlando'ya gelmeyin dedikçe geliyorlar.
Abi ben abi gelmeyin.
Adamları tanıttım. Gelmek isteyen buyursun gelsin.
Gelmeyin abi. Gelmeyin. <laughs> Bak gelmeyin. Ben Okan gerçekten yani bu konuda haklısın. Eğer ki böyle gelip de ben orada işte bulaşık yıkarım, 10 saat 12 saat çalışırım, 14 saat çalışırım diyenler oluyor abi, yaparsın, sıkıntı yok. Ama buradaki base payment böyle minimum 10 dolar, 12 dolar, 13 dolardan size para ödedikleri zaman ya ilk geldikleri zamanlar çok tatlı olur o para.
<laughs> Biraz düşük tabii. Evet.
Oo nasıl tatlı olur ama aradan bir ay geçer, ikinci ay bakarsın ha, gözün açılır.
Tabii, tabii. Sonradan.
Yani bir bizde gözü açıldı terimi vardır ya, o gözün açıldıktan sonra anlarsın buranın o kadar iyi olmadığını.
Evet.
Orlando bence şey için çok iyi, böyle kendi evden çalışacaksın aynı senin gibi böyle veya bir yerden bir ticaretin olacak, bir şekilde bir para akışın olacak. Orlando yaşanacak bir yer.
Aynen. Ben de kesinlikle katılıyorum bu işe. Videoyu yavaş yavaş bitirelim. Aslında bir arkadaşımız daha var. Şu an kendisi kameraya çok çıkmak istemediği için tanıtmadım. Ama kendisi de 10 numara bir çocuk. Burada öğrenci kendisi de. Şu an okuyor. Yazılım alanında kendisini çok iyi geliştirmiş. Yani burada yazılım işleriyle de uğraşıyor kendisi. Yani bakalım, evden bazen bana yardımcı oluyor biliyorsunuz. Bende bir iş var. Biraz yoğun olabiliyor. Ben ondan yardım bile isteyebiliyorum. Sonuçta kendisi yazılımcı olduğu için kod kısımlarında çok çok daha iyi biliyor. O yüzden böyle birlikte yardımlaşıyoruz kendisiyle. Böyleydi. Size ev halkını tanıttım. Evimiz böyle. Evde yaşayan insanlar böyle. Hikayelerini duydunuz. Buraya ne zaman geldiler, ne yaptılar, memnunlar mı, değiller mi, gelecek planları nasıl vesaire. Mücahit de zaten gelecek planını öğrenmiş olduk. Adam gidiyormuş. <laughs>
Ha, şey değil böyle bir iki ay falan sürecek gibi ama bir bakalım.
Ya şaka yapıyorum ya, sıkıntı yok yani. Bizim ev hayatı böyle arkadaşlar. Yani ayda bir temizlikçi falan geliyor. Bazen böyle bu kadar insan, hepimiz erkek olunca arada bir kirleniyor ama hepimiz sonuçta temizliğimize dikkat ediyoruz. Yedikten sonra.
Daha çok gelen giden oluyor arkadaşlar. Yani sadece erkekler gelmiyor buralara. <laughs> Sadece erkekler gelmiyor.
Evet.
20-30 kişi yani yılda. Değil mi Okan Bey?
Yani bunları kamera içerisine koyamıyoruz. <laughs> Bunları kameraya çıkmayanlar.
<laughs>
<laughs> Yani misafirlerimiz de oluyor. O yüzden evimizi temiz tutuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz de aşağıda beğen butonu var. Yazın ya da sorularınız falan varsa yorum kısmına yazın. Belki orada cevap verebiliriz. Arkadaşlarımız burada 4 tane adam var. Belki yorumlara bakar, dönerler, ederler. Instagram'larına zaten sürekli mesaj geliyor size. Sana bir kere taglemiştim.
Ha.
Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.